Alo. Evet. Uçak hazır olsun sabah erkenden. Oyalanmak istemiyorum, geç kalınmasın. Bir an önce sorunu çözüp geri dönmem gerekiyor. Tamam. Ah. Ne oluyor ya? Ah. Uh.
Efendim?
Ayşen, bir sesini duyayım istedim.
İyi yapmışsın. Ama müsait değilim Ateş, bak sofradaydım.
E, özledim Ayşen.
Ben de seni çok özledim. Ama Ateş, böyle her kafana estiğinde arama beni lütfen ya. Bak telefon ortada olacak, biri görecek diye ben çok korkuyorum lütfen.
Tamam tamam, çok affedersin. Ben bir daha arayacağım zaman önden mesaj atacağım sana.
Mantıklı evet, yaz sen bana. Aa bu arada. Bak aklım sende kaldı benim. Bugün babanla ilgili saçma sapan şeyler söyledin. Bugün kadının çantasını da ödünç aldın ya. Sakın bir delilik yapmaya kalkma ha.
Delilik mi? Ayşen, sen beni hiç tanımamışsın. Ben senin için her türlü deliliği yaparım. Sen hiç merak etme.
Niye ki?
Ne demek niye?
Biz seninle neyiz?
Biz...
Ne yaşıyoruz biz seninle?
Ayşen'cim benim çok acil bir işim var. Hemen kapatmam lazım, tamam?
Bari bir cevap verseydin.
Gel. Gel gel.
Ateş ne yaptı?
Takdiri ilahi işte Yasemin. Ama merak etme. Kimse bizden şüphelenmeyecek. Gel.
Hayır gelmem.
Ne demek gelmem Yasemin? Öyle mi geleceksin ki? Sen Sevda'yı öldürdüğünde ben sana yardım etmiştim. Gel.
Ben Sevda'yı öldürmedim ki.
Bak. Eserine bak. İzle.
Kendi evimde kül kedisi yaptınız beni be. Şu ellere bakar mısınız ya? Şu ellere bakın, şu ellere. Çamaşırdan, bulaşıktan çıkmadı bu el. Sizin için saçımı süpürge ettim ben. Ben istemez miydim kendime bakmak? İstemez miydim? Fesübhanallah.
Ya sen, anne. Sen benim dünya güzeli annemsin sen ya. Sana kim kül kedisi diyebilir? Deli misin? Böyle şey olur mu ya? Sen bu evin prensesisin be.
Hiç. İşte. Ya ne oldu şimdi buna ya?
Buna mı? Buna ha? Bu mu olduk şimdi? Aferin Celal. Sen böyle devam et. Devam et böyle. İsmimi de söyleme. Unut. Hatta tamamen sil.
Ya Perihan. Perihan bak. Ya Perihan diyorum ama. Aa.
La havle ve la kuvvet, boş ver oğlum, boş ver. Sen daha yeni fark ediyorsun bunu. Bu hep böyleydi. Sinirleri bozuk bunun, sinirleri. Doktora muktora götürsen bunu.
Anne bu deme ya, sinirleri bozuluyor kız.
Ya siz kadın ruhundan ne zaman anladınız ki zaten? Kapa çeneni Şuayb. Bana karıcığım deme. Ama babacığım şunu bil ki annem yalnız değildir. Bu da böyle biline.
Kapa çeneni şu ayıp. Ya arkadaş. Ben hiçbir şeyden çekmedim bu evin kadınlarından çektiğim kadar ya.
Ya gerçek aşksan?